Minecraft Hardcore'un sezon üçün üçüncü bölümünden hepinize merhabalar mandişlerim. Bu bölümde yapacağımız şeyleri şimdi size söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar ben canlı yayında yanlışlıkla öldüm, haberiniz olsun. O yüzden yeni bir save açtık. O yüzden evimiz böyle oldu. Bunların hepsini yayında yaptık. O yüzden her gün saat yirmi iki sıfır sıfırda Kick'te olan yayınlarımı kaçırmayın. Ayrıca YouTube'da da var. O yüzden yirmi iki sıfır sıfırda yerinizi ayırdım. Her neyse, konumuz bu değil. Bir önceki save'imizde ölmüştük. O yüzden artık yeni bir başlangıç yaptık. Zaten bir önceki save'de de o kadar çok şey yapmadık. O yüzden üzüleceğimiz bir şey yoktu. Niye öldüm derseniz yayın izlerseniz anlarsınız. Gerçekten saçmalık yaptım. O yüzden öldüm. Her neyse, bu açıklamada hiçbir mantığı yok. Bugün, bugün videoda ne yapacağız? Yayında en son şeyde kalmıştık. Şimdi evimizi yaptık. Sonra mezar lootladık arkadaşlar. Mezarın lootlarını buraya getirdik. Ben burada sandık odası yaptım. Görmüş olduğunuz gibi burada sandıklarımız var. Ondan sonra ne yapacak? Yayında bir türlü inek bulamadım. Diyeceksiniz ki ineği ne yapacaksın? Sorumuzun cevabı çok basit. İnekle backpack yapacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz maceracı backpack için deri ihtiyacımız var. Bu yüzden Ay, çok hızlı konuştum, dur şimdi. Bu yüzden dört tane deri ihtiyacımız var. Sonrasında çantaya ihtiyacımız var. Daha doğrusu sleeping bag lazımmış. Bu iş kolay. Bu kolay. Aynı şekilde ip de kolay ama zor olan bir şey varsa deri. Deriyi nereden bulacağız hiçbir fikrim yok. Onun dışında zırhlarımız, her şeyimiz okey. Görmüş olduğunuz gibi paladin kaskımız, warrior chestplate'imiz, demir tozluğumuz ve paladin ayakkabılarımız var. O yüzden setimizde hiçbir problem yok. Eşyaları da buraya koyduktan sonra bizim yapmamız gereken bir şey var. O da artık. Lütfen artık deri bulayım. Yayında yaklaşık yarım saat boyunca deri aradım ve bulamadım. İnanılmaz saçma. Gerçekten inanılmaz saçma. Yani yarım saat boyunca koşturdum ve hiçbir şey bulamadım. O yüzden dedim ki madem yayında bulamıyoruz, o yüzden videoda en azından bulayım. Bence mantıklı, niye olmasın? Çünkü video için hem konsept çıkmış olur. O yüzden bu videodaki amacımız sırt çantası yapmak olacak mandişlerim. Unutmayın. Bu videodaki amacımız sırt çantası yapmak. Bunu sakın unutmayın. Amacımız bu. Ve evet, bu videoda mümkünse eğer zaman kalırsa çürük adama da başlamak istiyorum. Çünkü çürük adamı gerçekten uzun zamandır görmüyorum. Bu birazcık psikolojimi bozuyor. Görmüş olduğunuz gibi evde size göstereyim. Burası evin mutfağı. Burası mutfak olacak. Biraz örümcek ağları bağlamış ama sıkıntı yok, onları keseriz. Burası bizim evimizin mutfak alanı arkadaşlar. Burada yemek yapacağız bolca. Sonra burası salonumuz. Gördüğünüz gibi şöminemiz var. Burada bir tane tablomuz var. Ve burayı da örümcek ağları bağlamış. En azından bunlar bedava hep. O yüzden sıkıntı yok. Şurada gizli bir sandık vardı ama onu aldığım için artık buranın gizli bir olayı kalmadı. O yüzden bunları kırsak daha iyi. İğrenç bir görüntü oluşturuyor çünkü o yüzden. Bunları da alalım mümkünse. Şimdi bunu kırdıktan sonra burayı kapatabiliriz artık yavaşça. Burayı kapatmak için ne kullanacağız? Güzel soru. Şöyle yapalım. Nice. Burası oturma odası. Ve şu eşyaları buraya koyalım şimdi çünkü gerçekten size ihtiyacım yok. Ezikler. Gidin burada o zaman balyasında normal buğday yapacağız. Çalışma masası neredesin acaba? Dışarıdaymış. Gel bakalım buraya, sana ihtiyacımız var evladım. İyi bir çalışması ol ve benim işime yara. Şimdi burası gördüğünüz gibi salonumuz mandişlerim. Burada oturacağız. Burada kitap okuyacağız. Burada yaramazlık istemiyorum mümkünse. Onun dışında burada banyomuz var. Banyomuz birazcık küçük. Bir saniye, burayı ben ilk defa gördüm. Burasını gerçekten ilk defa gördüm. Allah'ım.
Banyomun alt katında bir şey mi varmış benim? Neyse burası gizli mahzen yapabiliriz daha sonra. Burası kalsın böyle. Burası niye var hiçbir fikrim yok ama kalsın şimdilik böyle. Şu gereksiz eşyayı şuraya koyalım. Bir sürü yemeğimiz var. Bu yemekleri şuraya koyacağım, fazlalıkları. Bu kitap ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Az önce yeni bir büyü öğrendim ve evet, size daha önce söylediğim şey buydu mandişlerim işte. Burada yetenek ağacımız var. Burada, burada. İsterseniz ateş büyücüsü olabiliriz. İsterseniz, isterseniz enigmatik bir büyücü olabiliriz. İsterseniz buz büyücüsü olabiliriz. Ya da isterseniz okçu olabiliriz. İsterseniz assassin olabiliriz. Bu bir assassin. İsterseniz protector, yani zırhlı bir baba yiğit olabiliriz. Bu size kalmış tamamen. Ben diyorum ki tank oynayalım. Çünkü niye? Çünkü hardcore oynuyoruz. Çünkü tek yiyebiliriz. Tek yemek istemiyorum artık. Anlamanız lazım. Artık tek yemek istemiyorum mümkünse. O yüzden belki Protector Path gidebiliriz. Bu tamamen bizim keyfimize kalmış bir şey. Bu kalsın böyle. Onun dışında artık deri arayışına başlayabiliriz. Ama evimizin üst katını göstermedim gerçi size. Şimdi evimizin üst katını göstereceğim size. Burası evimizin üst katı arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası ara kat. Burada zırh var ama hiçbir işe yaramıyor. Öylesine duruyor. Hatta bunları da kıracağım gelmişken. Hani gider misin acaba şuradan? <laughs> Kırıl artık ne olur Allah'ın belası. Niye kırılmıyorsun acaba? Altını kıramıyorsun değil mi? İyi tamam, kırıldı. Şimdi burası ara kat olduğu için burayı belki başka bir şey koyarız. Burası böyle kalsın. Burası ikinci katın girişi ve evet. Bu da ev sahibi ama merak etmeyin onun, neyse. Onu yakında hallederiz. Burada tablomuz var. Bu tabloyu buraya koyacağım. Daha güzel. İnsan şuraya bir tane cam koyar. Şunu koyalım. Bu da ne? Ne kadar saçma şeyler varmış burada. Burası ikinci katımız, yani çatı katı. Burada iki tane odamız var. Bir tanesi bir yatak odamız. Gördüğünüz gibi burası bizim yatak. Burası bizim yatak odamız. Burada kocaman bir yatağımız var. Burada burayı kim kırdı? Burayı kim kırdı? Ben burayı böyle yaptım hatırlamıyorum. Neyse burası ilginçmiş. En azından dışarısı açık alan. Açık alan. Aa, burası tam açık gerçekten mümkün. Burası saçmalık. Kapat şurayı. En azından bu şekilde daha iyi. Şimdi burası gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Mandişlerimi görüyorsunuz işte, bir sürü açık alanımız var. Her an birisi gelip hırsızlık yapabilir ama neyse artık bunları dert etmeyeceğim. Bunları şu an dert etmenin gerçekten sırası değil. Burası benim kıyafet salonum aynı zamanda. Buraya kıyafetlerimi asıyorum boş zamanımda. Çünkü niye olmasın? Kullanmadığım elbiselerim burada olacak. Gördüğünüz gibi. Onun dışında artık senin gitme vaktin gelmiş bence. Gel şöyle sen. Gerizekalı çık artık evimden. Burası benim evim artık, anlaman lazım. Onun dışında burası böyleydi. Burası da benim aslında şey gibi. Şunları bir kıracağım. Bunlar nedir yorumlusu? Şimdi burayı ne olarak kullanacağımıza karar veremedim arkadaşlar. Gerçekten eğer bir karar verdiğim, karar veremediğim yer varsa orası da burası işte. Burayı ne yapsak acaba? Burayı gerçekten ne yapsak hiçbir fikrim yok. Burası kiler gibi yer. Anlamadım. Bunu yorumlarda tartışalım olmadı. Görmüş olduğunuz gibi ev bu şekilde. Gidip şimdi inek bulmamız lazım. Deri olayını aradan çıkartmak istiyorum artık mümkünse. Çünkü gerçekten baş belası bir durum olmaya başladı. Hoş değil. Ve burada elmas cevherimiz var. Bu da kırmayacağım. Bunu, bunu saklamak istiyorum mümkünse.
Nereye koysak? Yayındayken bir elmas cevheri bulmuştuk ama nereye koysam bilemedim. Bunu güzel bir yere koymak istiyorum. Çünkü sergilenmesini isterim birazcık. Böyle gözüme çarpacak bir yer. Acaba neresi? Burası çok iyi gözüküyor. Allah belanı vermesin. Havada durması çok kötü oldu. Neyse, en azından burada parlıyor. Kalsın burada. Bunu da koyalım şuraya. Uyuyabiliyorsak uyuyalım, bir de akşam oluyor. En azından gün doğumunda artık dışarı çıkacağız ve artık şu artık lütfen şu deriyi bulmak istiyorum. Bir de ben seni artık öldüreceğim, çok konuşuyorsun. Gerçekten ben konuşurken konuştuğu için konuşasım gelmiyor. Benim bir daha sakın bozma. Artık evimizden dışarı çıkalım, şu Allah aşkına şu deriyi bulalım. Bakalım bu sefer bulabilecek miyiz? Neyse, başımıza der, bir dert gelmeden artık şu deriyi bulmaya gidelim. Evimizin yanında böyle bir köprü var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu köprüyü onarırsak güzel bir köprü olur mu bilmiyorum. Ya bunu onaracağız ya da kıracağız. Çünkü iğrenç bir görüntü olmasını istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi eski püskü bir köprü. Belki işimize yarar. O yüzden kalsın. Kimseye bir zararı yok çünkü gerçekten. Kimseye bir zararı yok. Yapmamız gereken şey çok basit. Sadece deri toplamak. Sadece deri toplamak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum mümkünse. Hiçbir şey karşıma çıkmasın. Geyikler. Geyiklerden deri çıkabilir. Gelin buraya. Gelin buraya, deri verin bana. İşte bu. Bunlar deri varmış ve bunlar inek etine benzeyen bir şey veriyor. Neyse, umurumda değil. Özür dilerim geyikler, kişisel algılamayın. Derinize ihtiyacım var. Yalnızca birazcık deri istiyorum. Kaçma benden. Geyikler, deri verin bana. Sadece iki tane mi deri düşürdünüz gerçekten? Dört tane deriyi nereden bulacağım? Yaban domuzu. Gel buraya. Bu da, domuz, bu da deri vermedi ki, gitti bir şey verdi. Bana gitti domuz eti verdi. Sanki domuz eti yiyecekmişim gibi. Kötü oyun. Orada ne var? Orada yağmacılar var. Acaba deriyi nereden bulacağız? Arkadaşlar, deri bulacak bir yer yok. O kadar çok konuştum ki bugün gerçekten artık sesim kısıldı. Ne kadar erkeksi bir sesim oldu artık benim. Benim gibi erkeksi, erkeksi bir anime erkeğiyle kimse baş edemez. İnek. Gel buraya inek. Yıllardır seni arıyordum. Artık, artık sonun gelme vakti gelmişti. Sevgili inek. Acaba son sözün var mı? Benden de bir o kadar. O zaman gel buraya. Bir tane daha deri. Bir tane daha deri lazım. Orada domuz var. Belki domuzdan çıkar. Domuzdan deri çıkmıyor mu? Deneyeceğiz şansımızı. Vurma lan bana bir daha. Domuzlardan deri çıkmıyor galiba. Bir tane daha keseceğim. Bakalım çıkacak mı? Yok gerçekten. Ay, çıkıyormuş, iyi, süper. O zaman seninle keselim, ne olur ne olmaz. Yalnız kalma. Beş tane deri her türlü yetecek. İnanır mısınız bilmiyorum ama yarım saat boyunca videoda koşturdum. Daha doğrusu yayında koşturdum, hiçbir şey bulamadım. Videoya girdim, beş dakika aradım ve hemen buldum. Ve ayrıca bu su niye akmıyor? Neyse, çok sorgulamadan eve gidelim hadi. O kadar çok sorgulamamak lazım çünkü bu oyun ismi Minecraft. Düşünün bakalım, Minecraft'ta o kadar çok sorgulamamız gerekiyor bazı şeyleri. Evet, sağ salim gideceğiz ve artık çantamızı yapacağız mümkünse. Şimdi videodaki ilk görevimiz olan çantayı yaptık diyelim. İkinci görevimiz ne? İkinci görevimiz çürük adamı yapmak. Gerçekten çürük adamı artık yapmak istiyorum çünkü onu çok özledim. Çürük adamı çok özledim, anlayın artık. Ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Hasret gideriyorum çürük adama. Hasret gideriyorum artık ona. O benim değerlim. O benim çürük adamım. Onu asla yarı yolda bırakamam. Onunla çok yol kat ettik gerçekten. Hiç böyle duygusallık yaptığım için bana sinirlenmeyin. Gerçekten ne çektiğimi sadece onlar anlar. O yüzden gidip çürük adamı inşa edeceğiz.
Ama önce çanta.
Çanta aradan çıksın mümkünse. Ama yok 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 yok. Bir sebebi yok.
Yok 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 yok. Ama yok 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 yok.
Yok.
Ay, bedroll yapacağız. Bedroll, sana ihtiyacım var evladım. Gel bakalım buraya. Bunu da yaptık. Bunu buraya koy. Bunları koy. Bunu koy. Bunu koy. Ha ha. İşte bu. Artık backpack'imiz var. Yay. Ama bir sorunumuz var. Bu nasıl envanterimiz? Sırtımızı göt derken böyleymiş. Artık sırtımda bir çanta var. Daha ne olsun? Bunu nasıl yere koyacağız? Oğlum yanlışlıkla çantanın şeyini sildim. What the fuck?
Nasıl yere koyacağım ben seni amına ki?
Arkadaşlar bir problemimiz var. Acaba sırt çantası nasıl sırtımdan alacağım? Birazcık yapıştı da çünkü. <laughs> Gider misin sırtımdan lütfen? Abo yapıştı bu bize. Bu bize yapışmış. Git artık. Ability ne ability kullandım ben. Ben çantamı yere bırakmak istiyorum. <laughs> Mümkün değil mi öyle bir şey acaba? Acaba nasıl bırakacağız bunu yere? <laughs> Kontroller, tuş atamaları.
Çanta neredesin?
Ceketi aç kapat. Ceket. Ama sırt çantası alabilir miyiz artık? Bak gerçekten ter almaya başladım şu an. Sırt çantasını çıkar çık. Çıkarmak istiyorum. Neyse yapacak bir şey yok, kalsın insan. Çıkmıyor işte. Aa, elimden çıktı. Allah'ıma şükürler olsun. Gerçekten istediğim şey buydu. Şimdi istediğim şey varsa ödülümü almak. Bunun ödülü boş bir boş bir tane kağıt verdi. Bunun ödülü ne? Boş yükseltme. Niye her şey boş? Boş yükseltmeyi ne yapacağız acaba? Bu ne işe yarıyor? Sen ne işe yararsın acaba? Boş yükseltme, altın kadem yükseltme. Bunlar ne işe yarıyor? Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Çalışma yükseltmesi. Hmm. Aa. <gasps> Anladım. Bunlar bayağı iyiymiş o zaman. Arkadaşlar, arkadaşlar daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim? Burada geliştirmeler varmış bol bol. Şimdi bunu istiyorum. Bunun için sandık, daha doğrusu bunu almasak mı acaba? Acaba ne alsak? Lapisimiz var mı hiç? Benim lapisim var mıdır hiç? Nasıl yok ya? Burada işte. Acaba şunu yapsam mı? Nerede nerede nerede? O kadar iyiymiş ki bu, bayağı iyiymiş. İki tane ender incisi, bir tane demir lazım. Bu şey yapıyormuş, yakındaki eşyaları oyuncuya doğru çeker diyor. Bu gayet iyi. Bunu istiyorum. Ender Pearl var mıdır? Ender Pearl. Ender Pearl'ımız yoksa zorlayacağız çünkü ve yok galiba. Bunu yükseltebiliyor muyuz acaba? Yükseltebiliyorsak yükselt, yükseltmek istiyorum şimdi. Şöyle yapacağız. Bundan sonra bunun etrafını böyle saracağız. Acaba bunu yapınca ne oluyor? Havalı parçacıklar var, özel bir şey yok diyor. Anladım, bu sadece görüntü. Olsun, havalı olsun. Havalı çantamız olsun. Önemli olan şey yükseltme. O zaman kardeş, o zaman yapacak tek bir şey kaldı. Yapacak tek bir şey kalmıştı. Bir tane çalışması, çalışma masası ve bir tane sandığa ihtiyacım var. Sandık için tahta ihtiyacım var. Ve tahtalar burada. Çalışma masası için de burada. O zaman çalışma masası güncellemesini yapabiliriz şimdi. Bir tane çalışma masası. Bir tane sandık. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Burada buraya koy. Çalışma masası yükseltisi. Şimdi bunu nasıl takacağız? Smithing table. Abi smithing table ne? Smithing table ne? Smithing table. İsmi ne Türkçesi? Masaya alsam çıkar mı acaba? <laughs> Demirci masası olsa gerek. Anladım, bundan istiyorsun. Anladım ki bunu istiyorsun. İki tane demir, dört tane tahta. O kadar basit ki. Bana bırakın. Bu işi bana bırakın. İki tane de demir istiyordum ama. Demirler nerede?
Dostum demirler nerede? Buradaymış. Çantam nerede benim? Bir ara uyusam iyi olacak bu arada. Şimdi bunu yapalım hızlıca. Yatak odama götürmek istiyorum mümkünse. Geri kalanını orada yapacağım. Evimdeyken kimse bana dokunamaz. Bunu buraya koy. Bunu sonrasında bunu buraya koy. Böyle mi olacak? Böyle değil mi? Abi ne istiyorsun acaba? Çok merak ettim. Bak koyduk işte olmuyor. Olmuyor işte olmuyor. Allah senin belanı vermiş. Smithing table. Niye çıkmıyorsun acaba? Niye çıkmıyorsun acaba? Nasıl yapacağız? Özel yetenek açması için bir saniye. Bakın burada yazıyor ki deriyi şablon olarak kullanın. Bu zaten şablon değil mi? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Eklenmiyor. Aa, delireceğim şimdi. Gerçekten kafayı yiyeceğim şimdi, az kaldı. Zaten ekledik ya, daha ne olacak? Acaba deri mi istiyorsun ekstra? Şunu alsak o zaman. Bunu o zaman smithing table'a koysak ne olacak? Merak ettim. Böyle mi olacak? Acaba nasıl yani? Nasıl olmuyorsun? Bir şey anlamadım gerçekten, uğraşmak istemiyorum daha fazla. Gerçekten daha fazla uğraşmayacağım. Bakalım görev ne diyor, göreve bakalım biz, boş verin. Anlamadım çünkü. Bize verdiği şeyi başka bir şeyde kullanacakmışız arkadaşlar gerçekten. <laughs> Gerçekten ağlayacağım. Keşke bunu başta bilseydim o zaman. Bak vallahi zorluyorsunuz beni bazen. Tilt oluyorum sonra, bak tilt olunca donmak istemiyorum. Dört tane ip istiyor. Evde yok mu hiç ip? Derimiz var. Allah'tan envanterimizde bir tane deri var. O konuda çok şanslıyız. Ve crafting table sadece dışarıda var. İğrenç. Crafting table yapsam ne olur sanki, benim evim zaten. Ne ineceğim aşağı kadar? Al işte sana crafting table. Kimse anlamaz. on numara beş yıldız. Şunu şöyle yap. dört tane verdi, süper. Şimdi kapının güncellemesi nasıl oluyor? Bakırımız zaten bolca var. Aşağı inip o zaman yapalım hızlıca. Aşağı inelim bakalım bakırlarımız neredeymiş? Geyik etimiz burada. Domuz pirzolası burada. Domuz pirzolası yemeyeceğim, merak etmeyin. Biftek burada. Bifteği envanterden çıkart. Bunları çıkartalım, bunlara ihtiyacımız yok. Bu da çıksın, çinko da çıksın. Bu da çıksın, bu da çıksın. İhtiyacımız olan bir şey varsa da bakır şu an. Şu crafting table'ı içeri alacağım bir de. Sürekli dışarı çıkmaktan yoruldum çünkü. Bunu buraya koyup etrafını bakırla mı saracağız? Ay yok, öyle bir şey yapmayacakmışız. Bakır nasıl, ne işe yarıyor o zaman bakır? Ne yapacağım bakırı? Görev iyi misin acaba? Copper chest upgrade. Kesin tahminimden çok daha farklı bir craft'ın var senin. Bakalım neymiş? Copper chest upgrade. Bu mu acaba? Iron plank. Bu böyle mi yapılmış gerçekten? Ortaya çakmak taşı istiyorsun, etrafı plank istiyorsun. Ne kadar uğraştırıcısın. O zaman çakmak taşı istiyorum bir tane. Pebble ne? Pebble. Ne yapayım ben pebble, çakmak taşı buradaymış. Etrafını bakırla mı saracaktık? Beynim niye çalışmıyor benim acaba, her defasında bakıyorum. Etrafı tahta saracağız. Ve tahtamız var mı? Envanterde tahtamız hiç var mı? Varmış. Gel bakalım buraya. Bunu böyle koyacaksınız. Ortaya bunu koyacaksınız. Bunu koyacaksınız. Sonra bunu koyacaksınız. Oldu işte. Oldu. Mükemmel oldu. Daha ne olsun?
<gasps> Bunu niye yaptım ben?
Ağzıma sıçayım, bunu niye yaptım gerçekten? <laughs> Niye sürekli tro- trollüyorum? <laughs> Ağlayacağım artık, az kaldı. <laughs> Gerçekten ağlanacak bir durum şu anda. Allah benim belamı verecek. Benim daha fazla bakıra ihtiyacım var. Ne bakır tahtaya ihtiyacım var. Biraz tahta kırsam iyi olacak. Burada zaten ağacımız var. Orada Enderman var, görüyorsun. Ne kadar korkunç. Kesil bakalım ağaç.
Gel bakalım envanterime. Gel bakalım böyle. Yeterince tahta verdin. Teşekkür ederim ağaç. Görevini gerçekten iyi yapıyorsun. Bu kadar tahta toplamışken bunu yapmaksak ol yapmazsak olmaz. Ayıp olmaz. Yapalım iki tane. Kime ne zarar var sanki. Allah belanızı versin. Keşke birleşseniz bir de. Bu sandıklar nerede acaba? Bir tanesi burada. Diğer sandıklar ne oldu acaba? Niye birleşmiyorsunuz acaba? Birleşseniz ne bok olacak sanki. En sevmediğim olay bu modpacklerde. Böyle sandıklar yapıyorlar sonra birleşmiyor. Böyle mal gibi duruyorlar ortada. Şu tiplere bak Allah aşkına ne kadar çirkinsiniz ya. Bok var sanki birleşmiyorsunuz gerçekten. Neyse. Neyse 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 sinirlenmeyelim. Bizim görevimiz ne ona bakalım. Bunu tamamladık. X P verdin, süpersin. Bunu da geç. Bunlar boş şeyler. Bunlar artık ihtiyacımız yok. Müzik diski verdin. Kullanmak istiyorum, merak ettim. <laughs> Buradaki görevlerin hepsini bitirdik, süper. Başlangıç görevleri bitti. Artık müzik diskini kullanmak istiyorum. Acaba nasıl bir şarkı var? Takacağım, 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 takacağım. Havalı gözüküyor. Çok havalı gözüküyor. Bir şey duymuyorum. Duyuyorum artık. Güzel şarkıymış. Umarım telif yemem. Eğer telif yersem sıkıntı var. Bir sonraki görev serimiz neymiş derken ben öncesinde çürük adam yapmak istiyorum arkadaşlar, izninizle. İzninizle bu bölümde çürük adam yapmak istiyorum. Öyle bitirmek istiyorum. Ama bir sorunumuz var. Çürük adam yapacak kadar malzememiz var mı bizim? Acaba çürük adam bu sefer başka, başka bir şeyden mi yapsak? Ama bu kadar müzik keyfi yeter. Bu kadar müzik keyfi yeter dedim az önce. Bizim çürük adam için neye ihtiyacımız var? Birçok oduna ihtiyacımız var. Odundan mı yapsak acaba? Yok ya, bakırdan yapacağım. Çürük adam dediğim bakırdan olur arkadaşlar, unutmayın. Ama saf bakırdan. Pişmiş bakır değil galiba, ya da pişmiş bakır mıydı? Hiç bilmiyorum gerçekten. Çürük adam evladım, senin için geleceğim. Bu seyirde sen olmazsan ben nasıl yaşarım o zaman? O olmazsa nasıl yapacağız arkadaşlar? Onun hatırına bunu yap, tekrardan yapmamız lazım. Onu yeniden yaşatmamız lazım bir şekilde. Bu kadar bakır yetmeyecek gibi ama. Daha fazla bakır lazım. O sırada bakalım yeni görevlerimiz neymiş? Çünkü yeni görevler geldi. Hı, anladım. Burada seviyelerini gösteriyor. Burada eşyaların seviyeleri var gördünüz. Common, uncommon, rare, epic falan filan gidiyor işte. Bu nedir? Bu nedir? Buraya tıklayacağım. Buna tıklayacağım. Buna tıklayacağım. Niye olmasın? Bunların hepsi öğretici anladığım kadarıyla. Şurası dört sekme anladığım kadarıyla öğretici. O yüzden bunları çok yapmaya gerek yok aslında. Baktığımız zaman hepsi öğretici gibi gözüküyor. Burada campaign var. Burada Realms var. Burada Combat var. Magic Technology falan vesaire vesaire. Acaba hangisinden başlasak? O kadar çok şey var ki beynim yanıyor. Buraya mı baksak acaba? Bu da ne? Burası birazcık karışık gibi. <laughs> Biz en iyisi buradan başlayalım gibi sanki. En iyisi burası. Evet, burası daha iyiymiş. Anladım, burası başlangıç. Zaten galiba Explorer's Journal, Explorer's Journal diyor. Explorer's Journal. Bu demek oluyor ki keşfi şeyin, kaşifin haritası gibi, yol haritası gibi bir şey anlamına geliyor. Bir sürü görev, acaba hangisinden başlasak? O kadar çok şey var ki. O zaman bunu size sorsam daha iyi anlaşırım. Bir sonraki görevde soldakini tıklayalım, sağdakini tıklayalım yoksa buna mı tıklayalım? Burada diyor ki Poseidon görevleri vereceğim sana diyor. Balık tutma görevleri vesaire. Burada diyor ki sana bitki görevleri vereceğim. Ağaç dikmek, tarla yapmak vesaire. Burada diyor ki burada, burası biraz karışık, burayı tam anlamadım. Buraya bakmam lazım. Buranın ne olduğunu tam olarak anlamadım çünkü. Burası basit gibi aslında. Burada seedlerimiz var. Tarla yapmamızı istiyor.
Ağaç dikmemizi istiyor. O zaman bir sonraki bölümümüzde hem çürük adım yapmak için maden yapmamız lazım hem de tarla işine girmemiz lazım. Bu iki, iki tane işi bir sonraki videoda yapalım en iyisi. Bu videodan artık bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim mandişlerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.